Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın ilk bölümündeyiz. Minecraft Survival oynayacağız. Bakalım neler olacak. Oynayıp göreceğiz, değil mi? Şöyle hemen başlayalım. Minecraft Survival Maceraları adlı serimiz bu. İlk serimiz. Ya ilk serimiz değil, ilk Minecraft serimiz. İhsan zaten İhsan'ı biliyorsunuz. Kanalın diğer ortağı. O da Point Blank videoları ve Skyrim videolarını çekiyor. Kanalı biraz aktifleştirsek her gün videolar gelecek tabii ki de. Şöyle bir ağaç kesmeye başlayalım değil mi biz? Hani Minecraft'ın klasik başlangıcı. Şöyle ağaç kesmeye başlayalım. Klasik Minecraft başlangıcı. Ona da yetişeceğim. Yetişemedim ona. Şöyle altımıza blok koyalım. Evet, aldık onu da. İnşallah video kötü gelmiyordur. İnşallah sesim iyidir. Tamam, bu ağacı da temizledik. Yani klasik Minecraft başlangıcı. İlk önce ağaç keseceğiz. Sonra işte ev yapacağız. Maden maden. Hani biliyorsunuz siz zaten. Şuralara gideceğim ondan sonra. Güzel bir Minecraft videosu olmasını istiyorum. Tamam. Bir boş bir arazi bulup ev yapmaya hemen başlayabiliriz mesela. İlk olarak. Ha, şurası boş gibi. Yok, düşüyorduk az da. Hunger Game çalışmışım bak, burada çok çabuk acıkıyoruz. Değişik geliyor. Tamam, burası boş bir arazi. Ev için çok uygun bir yer. <coughs> Tüm yemeği de yedik zaten. O da anca doyurdu bize. Şuraya başlayabiliriz mesela arkadaşlar ev yapmaya. Şurası iyi. Şöyle denizin kenarı. Şuraya başlayalım. Şunları ilk olarak dönüştürelim. Tamam. Şu büyüklükte bir ev. Aşağıda creeper var bu arada. Acil. Gel gel.
Siktim. Eyvah eyvah. Ama game mode'a geçip o eşyaları almak zorundayız. Game mode 1. Yoksa unuttuk. Unuttum ben. Özür dilerim arkadaşlar. Game rule yazmayı unuttum. Cidden özür dilerim. Neresiydi ki orası ya? Evde yapmaya da başlamıştık. Hay Allah'ım ya. Bak ilk bölümden şanssızlık. İşte. Günlük gezmenin sonuçları bunlar. Hemen çıkalım. Of, eşyalarımız hepsi orada. Tamam, evin yanında bir maden daha yapmış olduk. Tamam. Evet. Tamam, burası da maden olabilir. Şöyle maden şeklinde bir şey yapalım. Ya bir çıkamıyorum. Allah'ım. Deli olacağım ya. Ev yapıp videoyu bitirebiliriz aslında. Çünkü video bana girecek. Evet. Şuradan da getirelim. Tamam, evin katını yaptık yani. Zemini yaptık. Şöyle bir şey. İlk önce game rule keep inventory true yazalım. Nasıl ya? Nereye yazdım ki? Tamam. Bakalım. <clears throat> Eğer videoda hatalarım varsa lütfen söyleyin arkadaşlar ki düzeltelim hatalarımızı. İnsan olsun, benim olsun, hatalarımız varsa söyleyin. Hastayım biraz, ona da kusura bakmayın lütfen. <clears throat> Şuradan da çekelim. Ya ne yaptım ben ya? Of. Tamam.
Aslında ilk bölümü burada bitirebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.